Soma'ya geçtik. Orada şehit olan, vefat eden e, insanlarımızın, vatandaşlarımızın çoğu çiftçi ve çiftçi çocukları. Yani tarımdan e, kopmuşlar ve madenlerde e, çalışmaya başlamışlar. Tabii o taziyede bulunduk. Fevkalade tabii üzüldüğümüz, duygulandığımız e, olaylar e, orada cereyan etti. Olaylar yaşadık daha doğrusu. Ben buradan rahmetli olan şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Yaralarının da bir an evvel tabii sarılmasını arzu ediyoruz. Şimdi burada kırsal kesimin önemini ve sorunlarını anlatmaya çalıştım. Tabii Türk çiftçisinin temsilcisi olarak temennimiz seçilecek olan Cumhurbaşkanımızın başta tarım, tarım sektörünü olmak üzere tüm sektörü ve bu sektörün paydaşlarını, mensuplarını e, kucaklayacak nitelikte olmasını bekliyoruz. Bunu fevkalade önemsiyoruz. Seçilecek yine Cumhurbaşkanımızın bölgede ve dünyada önemli bir yeri olan ülkemizin etkinliğini, saygınlığını uluslararası ölçekte temsil edecek kabiliyet ve yeterlilikte olmasını bekliyoruz. Sadece temsilcisi olduğumuz kesimin değil, bütün milletimizin beklentisi yeni Cumhurbaşkanımızın anayasamız çerçevesinde devlet organları, kurum ve kuruluşlarıyla düzenli ve uyumlu çalışmasını sağlayacak bir isim olmasını bekliyoruz.
Beş buçuk milyon çiftçiyi dinlemeden, onların sözcülerini dinlemeden biz kendi başımıza oturup Cumhurbaşkanı adayını mı belirleyeceğiz? Doğru değil. Yine düşündük, yine söyledik. Sayın Başkan da az önce ifade etti. Cumhurbaşkanı adayının toplumun tüm kesimlerini kucaklaması lazım. İsimler bazında bir tartışmanın bu aşamada doğru olmadığını düşünüyoruz. Önce biz Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturacak kişi nasıl bir kişi olmalıdır? Madem ki ülkeyi temsil edecek, madem ki vatanı temsil edecek. Örneğin şaibeli birisi Cumhurbaşkanı olsun mu olmasın mı? Toplumun tüm kesimlerini kucaklayacak. O zaman toplumun belli bir kesimini ötekileştiren mi olsun, yoksa toplumun tüm kesimini kucakla-, kucaklayan mı olsun? Bunları soracağız. Soruyoruz da nitekim. Biraz sonra belki arkadaşlarımla tek tek de görüşme olanağı bulacağız. Ve dolayısıyla biz olabildiğince sağlıklı, tutarlı bir yol, bir çizgi izlemeye özen gösteriyoruz. Diğer meslek kuruluşlarına ve sivil toplum örgütlerine de gideceğiz. Onlara da soracağız. Sizin gönlünüzde yatan Cumhurbaşkanı adayı nasıl olmalıdır? Nitelikleri nasıl olmalıdır? Sayın Başkan az önce kendi görüşlerini tek tek sıraladı. Bundan son derece mutluyuz.
Cumhurbaşkanlığı var. Yani üreteni temsil ediyorlar. Ee, biraz sonra kendileriyle
Bulunduğunuz nezakete çok teşekkür ediyorum. Ve seçiyoruz. Tabii bu seçimin özelliği ilk defa gerek ülkemizde gerek dünyada sebep oluyor. Bu ve benzer sebeplerle ki dünyada
Meclis içindeki mi, meclis dışındaki mi partiler ziyaret edilecek?
Meclis içinde de, meclis dışında da, yani parlamento içinde de, parlamento dışında da e, bulunan e, siyasal partilerin liderlerini e, ziyaret etmeye özen göstereceğiz.
Başbakandan randevu alacak mısınız efendim?
Efendim?
Başbakan da buna dahil mi?
Doğrusunu isterseniz onu şu anda hiç düşünmedim.